Manifest şarkılarının genel ana fikri şey ya. Erkeğe şey, sen bize böyle böyle yaptın ama şöyle şöyle ya ana fikri hep şarkıların.
Hı hı.
Çok feminist bir yerden.
Evet.
Biz erkekler de onu böyle dinliyoruz. Kaçma kovalama.
Ha, kovalama.
Şey yani kaçma kovalamam seni, hani senin gibisini. Yani beni Paris'e gönder, şeye gönder, hiç fark etmez diyor. Ar- telefonun arka duvarında geçsem hep bir erkeğe bir sinir. Ne yaptık ablacığım size ya? Onu kim yazıyor ya?
Onu kim yazıyor? Bayağı bir kişi yazıyor. Biziz Oktay'ın sevgilisi.
Öyle miymiş? Hani mesela şey diyor ya, güçlüyüz ve bunu biliyor.
Hı hı.
Hani benle çıktın ama biz kızlar olarak çok güçlüyüz.
Hı hı. O şarkı çok güzel.
Sen de bunu biliyorsun. Hani baba kızları niye katıyorsun? Yani hani <laughs> ne bu sinir amına?
Ama öyle şarkılar beni çok mutlu ediyor ya.
Hani bir kız olarak dinleyince hani o hissiyata giriyorsundur.
Evet.
Hani bir dakika lan falan. Gerçi kız, şu an manifeste kız ama rapçiler de hep aynı şeyi söylüyorlar. Rapçilerin de şey var işte. Baba siz öylesiniz ama biz böyleyiz.
Ya şey
Siz yapmaya çalışırsınız biz yaparız gibi sürekli.
ya neyin tribi bu? Onu anlamıyorum ben o rapçilerdeki.
İşte o da güçlü hissetmek istiyor işte.
Yani ama o güçlü hissetmedeki şey de sürücü o bu şu şunu çektim şuna şunu yaptım silahımı şöyle yaptım dediğim gibi yani dayını yatırdım.
Dayı ne yatırdı mı? Ya şeyin bence level beş label şeyle son noktayı koydu. Uzaylılar bile dinliyor bende de. <laughs> Kızlar dinliyor, uzaylılar dinliyor ya. Bütün enteresan varlıklar beni dinliyor diyor adam. Hani daha ne desin bu adam?